Malzemelerimi.
Ne yapsın, ayağıyla mı alsın?
Bence çenesiyle alsın.
Ya bir tanesine bari bakayım, merak ettim.
Bak dikkatli al. Bak dikkat et kırılmasın. Bak bak, iyi tut. Bak kırılacak, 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 kırılacak. Dikkatli ol.
Tövbe estağfurullah, sen onu alacaksın diye kız burada bir şeye dönüştü ya. Tamam aldım, güvende, sakin ol.
Bak dikkatli bak.
Bu ne oğlum? Makas bence. Arkadaşım kibrit kıvırıcı o.
Kibrik mi?
Evet kibrik. Hüsam doğrusu kirpik. Hayır oğlum kibrik. Kirpi değil mi ya? Hüsam kirpi hayvan olan. Ben hayvan değilim, bilmiyorum. Hayvan olan kirpi. Yok yok tilki.
Çok zeki arkadaşlarım var gerçekten.
Ama bak tartışmayın. Siz arkadaşsınız ya, bak o abi abi balık abi. Bu ne diyor ya? O ne Melisa, tablet mi?
Yok televizyon.
Ayna ya, ne tableti?
E niye diyorsun öyle?